Herkese selamlar canlar, ben Can. Bugün yine her gün olduğu gibi Mobile Legends oynuyoruz.
Lütfen bir kahramanı yasakla.
Ben YouTube'a başlama gibi bir karar aldım. Biraz da kardeşimin gazıyla. Bakalım bakalım first pick karşıda. Bugün sizlere biraz kanalımdan ve ne tür içerikler üreteceğimden bahsedeceğim.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Ben bu kanala daha çok kahraman tanıtımı ve X P lane, mid lane, jungle, gold lane ve aldığınız hero'ların karşısındaki hero'lara göre item dizilimlerini göstereceğim.
Düşman kahraman seçiyor.
Şu anlık bilgilendirici bir kanal üzerinden gideceğim ama ileride kesinlikle eminim kendimi tanıdığım için challenge videoları gibi videolar da atabilirim.
Alevlerle birlikte bu
Xborg.
Kahramanını seç.
dünyayı kıyamete çevireceğim.
Bu ne ya? Şunu kapatalım. Hmm. Kanka ona ben salsaydım ya.
Mutluluk her şeyden önce gelir.
Biraz bir kasaydım. Bugün bir
Gezegenler arasında Düşman
saldık, hadi bakalım.
Benim için yaratılmış denge var.
kahraman seçiyor. 制約と制約。 Takımın kahraman seçiyor.
Güzel.
Ölüm meleğini kandırmak yaşamın ta kendisi.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Aslında bu maça ne gider biliyor musunuz? Zilong veya Benedetta gider gibi ya.
Sevilen değil, korkulan ol.
Düşman kahraman seçiyor.
İlk elimden, ilk oyundan kendimi tanıtmak istedim.
Ben karanlığı delip geçen ay
Hı hı.
Bana güvenebilirsin.
ışığıyım.
Hı hı.
Kahramanını seç.
Kanka kesinlikle Benedetta ya.
Bırak gelsinler. Kılıcımın bilenmeye ihtiyacı var.
Win rate'im efsane değil mi?
Herkesin de bildiği gibi bu oyunu tek oynarsanız biliyorsunuz ki cehennem. Şu anda da e, solo giriyorum. Her zaman olduğu gibi. Bu oyun ilk çıktığından beri oynuyorum ama aralıklarla. Bir yıl ara verdim. Sonra tekrar bir yıl ara verdim. Bu kaçıncı hesabım hiçbir fikrim yok. Bakalım ne almış bu. Hmm. Vur kaç oynayacak. Bu da hasar oynayacak.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Kankalarım şimdi elinizde Benedetta var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yapacağımız şey belli.
Hepsini ez ve geç.
Biraz geç kaldık ama.
Minyonlar doldu.
Yapacağımız şey şu an bir tur farmı önden alıp mid'e yardım etmek.
Vücutlarına kılıcımın izi çok yakışacak.
Bakalım.
Ha?
Benedetta oynarken zaten dikkat etmeniz gereken şey pasifi.
Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Biz orada ölürüz kanka. Şu an karşımızda gerçek hasar vuran bir adam olduğu için direkt hasarla başlayacağız da. Hmm, oraya girersek kanka.
Tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek.
İlk kan. Eline sağlık.
Güzel. Ölmeyeyim ama. Öldüm gibi.
Katledildin. Düşman katledildi.
Yat ya. Güzel. Onu da aldık. Güzel. Çok zorladık ama olsun. Hacı abi. Bekle orada.
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşır?
Geri çekil.
Harika oyun.
Kanka farmı kaçırmamak lazım bu oyunda ya.
Düşman katledildi.
Kill önemli de bana göre farm daha çok önemli ya. Bana göre değil ya. Bu oyunun algoritmasına göre.
Saldır!
Eğer bir yolunu bulamazsam kendim yaratırım.
Aynen kanka.
Harika oyun. Seri katil.
Şimdi arkadaşım. Bu bu hero gibi ne bileyim alfa gibi hero'ları
Takım arkadaşın katledildi.
kıvrak hero'larla rahat kesersiniz. Benedetta gibi ne bileyim. Hmm, başka Arlott gibi. Hero'larla rahat kesersiniz.
Geri çekil.
beş saniye sonra onu kesebileceğiz ama.
Gerek var mı? Bence yok. Oyunun ilk, ilk kulesi çok vuruyor çünkü. Ama şuradan
Temizlik vakti.
o döner bence.
Bir düşmanı katlettin.
Hadi kaplumbağayı alalım.
Aynen.
Kaplumbağaya saldır.
Yapma ya, yine fiske attı amına. Sen bir adamsın lan.
Kana susamış. Düşman katledildi.
Asist vermedi.
Vücutlarına kılıcımın izi çok yakışacak.
Geri çekil.
Base atalım hemen, base atalım, base atalım. Kill vereceğiz yoksa boş yere. Şimdi kanka Julian iki tur düştü. Bize gelmez. Van Van döndü.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Midimiz de her yeri görüyor. Şu an haritanın üstünlüğü bizde ama Mia neden o kadar önde? Sıkıntı yok. Hallederiz.
Konuşma sırası kılıcımda.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Takıldığım yere bak ya. Allah kahretsin. No. Bir dakika. Kimin ondan olmalı? Tamam. Bağlanır.
Düşman katledildi.
Kankam şimdi burada bir kumar mı oynasak? Bence bu oyunda kill çıkar ya. Ne diyorsunuz? Kill çıkarırız. Rahat çıkarız ya. Alalım şunu.
Ha? Ölümün eşiğindeki birini tehditlerle korkutamazsın.
X P koridorunda bu arada bu yengeç çok aşırı derecede sizi öne götürüyor.
Eğer bir yolunu bulamazsam kendim yaratırım.
Haberiniz olsun. Bence bu gerizekalı iki hasar dağıtıp ulti atmaya kalkar. Demeden attı bile.
Harika oyun.
Hmm. Daha ben cümlemi bitirmeden adam ulti attı lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Biçim çok darlıyorlar o adamı.
Tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek.
Aldı.
Seri katil.
Güzel.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağaya saldır.
Temizlik vakti.
Anlaşıldı. Bir düşmanı katlettin.
Hmm, şu an Julian ölüydü. Büyük ihtimal en fazla red'e gitmiştir.
Geri çekil.
Gelirse de ölürüz kule uğruna, sıkıntı yok.
Takımın bir kule yıktı.
Bu oyunda kuleyi almadan kazanamazsın kardeşim. İstersen bak geldi. İstersen elli tane kill al.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bazı arkadaşlar gidiyor otuz kill alıyor. Ya ben bu oyunu nasıl kaybettim? Oğlum sen kill oynamadın. Sen oyunu kazanmayı oynamıyorsun ki. Sen kill oynuyorsun.
Ha?
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşıyabilir?
Geri çekil.
Kanka size geliyorlar, çık. Çık bak.
Savaş büyüsü beklemedi.
Biz midi itelim. Çünkü onların midi aynen aşağıda. Bu midi alırsak on numara olurdu da ya bırakmadı.
Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Aldık orayı.
Düşman katledildi. Seri katil.
Konuşma sırası kılıç.
Buraya kadar.
Şerefsiz ya.
Lanetim kalktı.
Ulti attırmadı.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Ha, karşıda ne vardı bakalım. Um, hmm. Bence şu olur ya. Bunu alalım. Bu arada oynamamı istediğiniz bir hero varsa kesinlikle oynarım. Kimlere karşı hangi build'leri düzeceğinizi de söylerim. Önceden mesela Benedetta'nın biraz tanklaşmış halinin bir build'i vardı. İsterseniz Benedetta onu da yapabiliriz. Yani istediğiniz bir hero, istediğiniz bir build'le oynarız yani, sıkıntı yok.
Ha?
Gösteririz. İşe yarayıp yaramadığını beraber de öğrenebiliriz.
Durdurulamıyor.
Yeni bir build ise. Xborg'da ulti yoktu.
Ha?
Ulti yok demişim. Fiske yoktu.
Bir düşmanı katlettin.
Fiske yoktu onda.
Temizlik vakti.
Harika oyun. Ha? Takımın ikide iki katledildin.
<laughs> Skill'i kaçırdım bari dedim giderken onu alayım. Çünkü öleceğim kesindi.
Takımın bir kule yıktı.
Bu oyunu rahat alırız ya. Öne geçseler bile bakayım. Van Van'ımız oynuyor ya. Yüvemiz de çok iyi. Rahat alırız bu maçı. <clears throat> Sadece biraz Gatot'umuz boş lane itiyor. Çünkü bak mesela biz T F'deyiz şu an, görüyorsunuz. Şurada minyonlar kendi başına kule atlıyor.
Buraya kadar.
Bizim yerimizi işlem görüyorlar. Niye? Oraya adam itti. Burada boş değil. Bak böyle boş dolanmayacaksın kanka. T F yok, minyon yok. Boş dolanmayacaksın. Gideceksin bir lane'i iteceksin. Ha, bu kadar basit. Bu oyunda yapman gereken tek şey bu. Ondan sonra bak gördüğünüz gibi farm'a bak. Her zaman farmımız var.
Önce koridor ittir.
Aynen adamın dediği gibi önce koridor it.
Takım arkadaşın katledildi.
Bekle. Faramis'in ultisi gitsin. Minyona doğru.
Konuşma sırası kılıcımda.
Bir düşmanı katletti.
Verdim onu.
Buraya kadar.
Şunu alalım. Bak. Girme oraya abi. Girme. Takım böyle değil. beş girmediğimiz için şu an bilmiyoruz ve konuşmuyoruz da. Ben yukarıda lane iterken mesela o T F'ye girmemeleri lazım. Ben yok. Bak Julian yukarıda mesela.
Saldır!
Şu an bizim direkt Lord almamız lazım. Böyle şeyler takım olduğu zaman daha basit oluyor.
Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Bir düşmanı katlettin.
Temizlik vakti.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı.
Bak Gatot hala lane itmeye çalışıyor. Kanka bu senin görevin değil bak. Senin görevin değil bu. Senin görevin oradan buradan görüş vermek. Senin görevin lane itmek değil.
Takımın bir kule yıktı.
Yani
Eğer bir yolunu bulamazsam kendim yaratırım.
şu adamın yaptığı çok boş bir şey.
Ha? Ulti hazır değil.
Bak kolay dediğim oyun nerelere gidiyor.
Lord'u bırak.
İttim. Girme abi T F'ye bak ben yokum.
Düşman kana doymuyor.
Mesela yani.
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşıyabilir ki?
Hmm.
Vücutlarına kılıcımın izi çok yakışacak.
Ultiyle giremiyorum oraya. Neden diye sorarsanız Faramis'ten dolayı.
Ha?
Faramis ulti attığı gibi beni ultimi her şeyimi nanay yani. Nanay. Şinanay yavrum şinanay. Umutsuzluk iyi gider. Bu hero'ya kanka komple hasar çıkacaksın. Ondan sonra zaten yapman gereken tek şey
Tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek.
Hadi kaplumbağayı alalım.
vur kaç. Bence de. Ama adam.
Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Adamlardan düşürmemiz lazım ya. Burada biri var mıdır?
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşıyabilir ki?
Geri çekil.
Yavrum benden uzak dur.
Konuşma sırası kılıcımda.
Bak bundan bahsediyorum işte.
Takımın lordu katletti.
Adam ulti attığı gibi yok oldu.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kendini aştı.
Ulti mi attı o ya? Tam görmedim ama.
Temizlik vakti.
Öldü mü? Yok. Taş oturmadı. Taş oturmadı, taş oturmadı. Olmadı. Taş oturtturamadık. Kule alamayacağız gibi. Oyun çok gereksiz uzadı ya. Skill kullanacak mı? Geri kaçar çok çok. Aynen. Öldü o.
Vücutlarına kılıcımın izi çok yakışacak.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Burayı zorlasak mı ki ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Konuşma sırası kılıcımda.
Öldüm.
Düşman ikide iki attı.
Zorlamamalıymışız.
Harika oyun. Harika oyun.
Mutsuzluk bittiği gibi tek atacağım da. Of, ne almış bunlar? Adam Amon'a fırtına almış ya. Şunu almak yerine adam Amon'a fırtına almış yani. Gerçekten mükemmel bir detaylar.
Allah'tan iyi ve iyi oynuyor.
Saldır!
Öldü orada. <clears throat> Öldü orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu da öldü.
Takım arkadaşın katledildi.
Temizlik vakti.
Bir düşmanı katlettin.
Adam bizi öldürüyordu ama öldürdük.
Ha? Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Düşman katledildi.
Niye oraya gitmiştir ya.
Ha?
Şu midi açalım biz de.
Ha!
Xborg gelmezse. İki kişi geldi.
Saldır!
Eğer ilahımı bulamazsam kendim yaratırım.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Tahmin ettiğim gibi.
Katledildin.
Abi Mia ilah olmuş.
Saldır! Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Toplan!
At lan yine.
Düşman üçte üç attı. Düşman lordu katletti.
Yapma be.
Düşman katledildi. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Sana adamın dibine giriyor ya vururken.
ミニオンを片付けよう。
Yürü.
タ ワーを守れ。
Kill almadan bir tur kill almadan bir tur daha ölürsem o gökkıranı satmam gerekecek.
Kuleniz yıkıldı.
タワーを守れ。
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşıyabilir ki?
Kuleniz yıkıldı.
ミニオンを片付けよう。
Kuleniz saldırı altında.
Vücutlarına kılıcımın izi çok yakışacak.
Çok şükür bitti umutsuzluk.
ミニオンを片付けよう。
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Lord'u da erittik güzel. Bir tur daha mı geldi?
Saldır!
Orayı bir tur daha itmem lazım.
Ha?
Bak mesela çok boş. Öldü o.
Ha! Tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek.
Düşman kana doymuyor.
Boşu boşuna ölüyor orada yani. Lane, lane'ler geride itmemiz gerekiyor.
Toplan!
Ama boş boşuna kill veriyoruz.
Katledildin.
Baksana adam.
Harika oyun.
Adam gerçekten ilah olmuş.
Kuleniz saldırı altında.
Bir de bizim Vanvan'a bak anasını satayım.
Düşman kendini aştı.
Bir de bizim Vanvan'a bak. altı on. Bir A D C oyun vermek istemiyorum. Böyle bir durumda yapacağımız şey belli kanka. Lane iteceğiz. Lane iteceğiz. X-Borg yapıyor şu an bizim yapmamız gereken şeyi.
Ölümün eşiğindeki birini tehditlerle korkutamazsın.
ミニオンを片付けろ。
Vücutlarına kılıcımın izi çok yakışacak.
Ha?
Ha! Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Ha?
Ha!
Ulti atıyor herif kaçmak için.
Konuşma sırası kılıcımda.
Hadi kaplumbağayı alalım.
Dedikten saniye, milisaniye sonra benim ulti atıp kaçmam.
Ha?
<laughs>
Lord'a saldır.
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşıyabilir ki?
Geri çekil.
Tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek.
Yapma ya.
Buraya kadar. Geri çekil. İki de iki. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Lord'a saldır.
Bırakma orada, bırakma, bırakma, bırakma.
İnfaz edildi. Takımın lordu katletti.
<sighs> Şu an şu üstü itmem lazım.
よ ーくやった。褒めて使わす。
だがまあ多少は楽しめたぞ。
Saldır!
Eğer bir yolunu bulamazsam kendim yaratırım.
Takımın bir kule yıktı.
Tek attı herif lan.
Düşman katledildi.
Ölümün eşiğindeki birini tehditlerle korkutamazsın.
İyi hoş da kanka. Kule alamıyoruz. Kule kule.
Düşman seri katile bağladı.
Şu kuleyi alsam var ya mükemmel olurdu da.
Temizlik vakti.
Dostum beni bir sal ya. Şurayı itelim, belki görmezler.
Ha?
Bu minyonu belki görmezler, alırız o kuleyi.
Düşman katledildi.
Şurası gibi.
Düşman kana doymuyor. Takımın bir kule yıktı.
Tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek. Hey!
<laughs> Burada hasara bak anasını satayım ya. Güzel güzel vuruyor güzel. Hı.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
O Mia ölmüşken.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi kaplumbağayı alalım.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Düşman katledildi.
Kanka biz de ölürsek oyun bitecek ha, biliyorsun değil mi?
Takım arkadaşın katledildi.
Konuşma sırası kılıcımda.
Bir düşmanı katlettin. Kuleniz saldırı altında.
Faramis zaten öldüğü gibi doğuyor anasını satayım.
Hadi kaplumbağayı alalım.
<sighs> Pasifiyle beraber yük topluyor. Abi bu kadar uzun bir video olacağını düşünmemiştim be. <laughs> Oğlum bir tanıtıp çıkacaktım lan.
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşıyabilir ki? Ha!
Kanka kanka.
Lord'a saldır.
Lord'a gireriz de.
Ha! Eğer bir yolunu bulamazsam kendim yaratırım.
Ultisini attı, çok güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi ama onu yapmayacaksın işte ya.
Temizlik vakti.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Lanetim kalktı.
İki de iki. Seri katil.
Konuşma sırası kılıcımda.
Buraya
Hadisi. <laughs> As ya.
takımın bir kule yıktı.
Bitir ne olur ya. Olmadı ama aldık bu oyunu. <laughs> Başaramadık abi ama başardık ya. Ben başaramadım ama takımca başardık abi.
Zafer!
Gördüğünüz gibi kankalar, istediğiniz bir hero varsa oynarım. Sıkıntı yok. Şu an, şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Hmm, güzel. Bakalım ne kadar hasar vurmuşuz, ona da bir bakalım. yüz dört K. Bu da iyi. Van Van, Van Van'dan beş K aşağı vurmuşuz. Güzel. Herkese teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben Can. Size iyi günler dilerim.